Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Endemik yayınlarından güzel bir analitik geometri sorusu çözeceğiz şimdi. Hatta analitik geometri demek yerine benzerlik artı analitik geometri de diyebiliriz. Şimdi öncelikle sorumuzu okuyalım. Bir motosiklet yarışmasında yarışmacının önündeki engel iki dik üçgen şeklinde rampa ve üçgenler arasında kalan kareye ait bazı ölçüler verilmiştir. Yani şu ortadakinin kare olduğunu söylüyor. İki tane dik üçgenimiz var. Bir de karemiz var. Yarışmacı bu engeli aştığında aldığı yollara ait eğimlerin toplamı, eğimler toplamı, eğim neydi arkadaşlar? X ekseniyle yapılan açının, yani pozitif yönlü açının tanjantı eğimi verecekti. Bize bu eğimler toplamını sormuş. Şimdi öncelikle şuraya ben örnek veriyorum, kare dediği için T desem. Burası da T değil mi arkadaşlar? Hatta şöyle bir şey yapalım. Mavi kalemimi aldım. Şuraya alfa diyorum. 90 alfa beta olsun. Bu sayede alfa artı betamız ne oldu? 90 derece oldu. Şuraya baktığımda 90 var. Aynı açı alfa. Burası da ne eksik? Beta eksik diyebiliriz. Şimdi ben bu iki dik üçgende ne yapacağım? Benzerlik yapacağım. Peki bu benzerlik nedir arkadaşlar? Şöyle kırmızı kalemimizi alalım. Beta'nın karşısında sol taraftaki üçgenden başlıyorum. Beta'nın karşısında 90 var. Yazdım. Beta'nın karşısında T var. Eşittir. Yine buradan başladığım için buradan devam edeceğim. Alfa'nın karşısında T görüyorum. Alfa'nın karşısında ne görüyoruz? 40. Şimdi içler dışlar yaparsam T kare eşittir. 3600 mü geldi? Peki 3600 karekök içinde her iki tarafın karekökünü aldım. T buradan nedir? 60 mıdır? Peki T'yi biz şu an 60 metre olarak bulduysak. Şimdi amacımız nedir? Alfaya yönelik eğimimizi bulmak. Şöyle mavi kalemimi aldım. Tanjant alfa eşittir nedir? Şuraya 60 yazarsam 60 bölü 90 karşı bölü komşu. Yazdım 60 bölü 90'ı. Sadeleştirdim 2 bölü 3 mü? Sonra bu tarafa geldim. Şimdi bunun eğimi 180 eksi, bakın 180 eksi beta olacak. Çünkü niye? X ekseniyle yapılan pozitif yönlü. Pozitif yönden de bahsedelim. Saat yönünün tersi arkadaşlar pozitif yön. Saat yönü negatif yöndür. Anlaşıldı mı? Şimdi o zaman genelde bunu saat yönü veya saat yönü tersi demez de pozitif yön negatif yön şeklinde de sorabilir. Şimdi o zaman tanjant ne lazım? 180 eksi beta lazım. Peki tanjant 180 eksi beta. İkinci bölgede tanjant nedir? Negatiftir. O zaman eksi 180 ve 360'ta isim değiştirmiyordu. 90 ve 270'te değiştiriyordu. O zaman eksi tanjant beta. Tanjant beta burada nedir? 60 bölü 40 değil mi?
Bakın eksi yazıyorum. 60 bölü 40. Sadeleştirdiğimde eksi 3 bölü 2 geldi. Doğru mu? Şu yatayda zaten doğrunun eğimi sıfırdır. Yani x ekseniyle yaptığı açı sıfır olduğu için eğim de sıfırdır. O zaman topladığımda 2 bölü 3 ile eksi 3 bölü 2'yi topluyorum. Payda eşitledim. Bunu 2 ile, payda eşitledim. Bunu 3 ile. Doğru mu? Sonra yukarıyı çarptığımda 2 kere 2 4 eksi 3 kere 3 9 bölü ne geldi? Aşağısı 6. Buradan da cevabımız eksi 5 bölü 6 olarak ortaya çıktı diyebiliriz. Şıklara baktığımızda cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Yani benim hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hem benzerlik hem de trigonometri, hatta analitik geometri de işin içine girdi. Biliyorsunuz ki üniversite sınavında türev, limit, türev integralin kalkmasıyla ortaya çıkan senaryoda benim tahminim analitik geometri ve trigonometri üzerinden biraz daha fazla seviyede, örnek veriyorum zorluk seviyesini de düşünebilirsiniz. Zorluk seviyesi artan bir trigonometri veya analitik geometri soruları karşımıza çıkabilir. Bu şekilde beğendiğim yayınlardan sorular çözeceğim arkadaşlar. Videoya bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.